Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle harika bir P U B G Mobile
Hangi şuradan bir
Enemies ahead!
yeni bölümüne karşınızdayım.
Kadir botsa salsana, benim hiç leşim yok.
Evet dostlar, umarım hali keyfiniz yerindedir, gününüz çok mutludur.
Bekle geliyorum.
Daha deminden beri arbalet challenge yapmaya çalışıyorum.
Sen beni bekle. Kadir gördüm, Kadir botu, Kadir bot, Kadir bot, vallahi bot, uzaktan gördüm Kadir bot.
Bak şimdi böyle ya, yani şimdi böyle rastgele girdim.
Bot o, bot.
Çekmedim.
Lan bot.
Bir, bir baktım bu.
Ben görüyorum.
Ben de direkt ay nereye?
Lan. Ananı babanı değil mi?
Ben de direkt oynayayım dedim. Yani arbalet var, ben de maçı başlayayım dedim. Yani rastgele.
Neyse. Kit basıyorum, kit basıyorum.
Umarım hali keyfiniz gününüz çok güzel.
Dur bekle atıyorum.
Arbalet challenge yapacağım ya.
Sizin orada araç yok değil
Ha, arbalet bulan varsa bana verebilir mi?
Aa, bizim burada araba yok da. İnşallah buluruz.
İnşallah.
Bir şey attılar.
<laughs> Üç numara gidiyor. Ölecek.
<clears throat>
Of. Ne rastgele çıktı ya. Buralardan da çıkmaz mı? Bu arbalet niye o kadar zor bu? Ne ki acaba? Hadi.
Ay dört buldum, iyi iyi.
Hadi hadi. Oh, çok canım sıkılıyor. Of. Aa, geliyor.
Araçla geleyim mi?
Geliyor.
Gel gel daha gel, bize al, araba yok burada.
Geldi.
Of oyun kastı ha Kadir.
Alıp da ne, nereye gideceğiz ki?
Abi sal sen Kadir'e, o sürer.
Of. Hadi. Aa, iki level çanta vardı.
Buraya doğru geliyorsan tabii. Arabaya.
Aa, bu da iyi. Tamam. Hadi bakalım. Ulan İnşallah arbalet çıkar, arbalet. Dostlar kesin bir şey olsa onunla arbalet ışınlasak ya. Abi arbaletle şöyle hop bam. Abi çok iyi bir silah ya.
Hmm, birbirimizi bayıp kaldırmamız gerek.
Nasıl? Nasıl ya?
Yani bayıyoruz.
Ne için?
Ba artı almak için
Tamam abi gel ben sana bayım o zaman.
<laughs>
Kaldırayım tekrar kitini de atayım.
fark etmez.
Aa kit yokmuş bende ya, boş ver.
Ha geliyor.
Yapma yapma.
Ya bende kit yok.
E, sargı bezi kullanırım da önemli
<laughs> Hadi bakalım.
Atarım.
Of, çok uykum var.
Biraz yani var, atarım ben sana sarı bezi.
şey. Hani ama senin de bayılman gerek biliyorsun. Benim kaldırmam da bana artı verir.
Bu ne?
Ya bence bu sevdadan vazgeçek, boş verek.
Aa. At şunu, şunu şuraya al.
Adam vurak biz daha iyi.
Korkuyorsun.
Yani bir <laughs>
Bir arbalet lazım.
bas Kadir.
Hani artı peşindeysek böyle oynayacağız.
Adam vurursak artı gelir ya, sıkıntı yok.
Ha.
Birbirinizi kaldırmak, can basmak.
Of.
Ya
Bu ne
Vururken yardıma
gelir gelir adam
acayip uykum var.
çalışmak.
bırak bir hele. Zaten iki üç leş aldım mı artı yirmi on beş falan geliyor.
Birimiz.
<laughs> Ay.
Bu elden sonra Livik direkt olmazsa ya.
Nasıl acayip uykum var.
He, bot.
Bir adam yok. Oha ya.
Ay M yedi.
Abi bu ne? Bu nasıl bir takım?
Gel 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 bir numara gel.
Allah.
Kadir.
Ne?
Onu nasıl gördün sen onu?
Ha, yetişmem
Hile yok ha.
I need a side scope.
Hile deme.
I need a side scope.
Oha. Allah gidiyordu. Bir vallahi gidiyordu.
Bin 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 Kadir gidin.
Sen geri
Adam bulmamız lazım. kırk altı kişi kaldı.
Oy.
Oğlum oyun full bot da yandaki isimlere bak.
Seven ya ne olacak?
Kadir drop kovalasana Kadir. Drop kovala. Atarsa o da yakınımızda falan bir yere.
Aha bir mermi.
kalksıyor.
Ya kassın zaten arabada spreyimiz ya.
Bir mermisi kaldı. Bam. <laughs> Abi ne yapacağım, ne yapacağım acaba? Ya bam. Öyle bam. Abi bakın adamlar
Kadir en yüksek puan kaç biliyor musun? üç bin beş yüz şu an. Biz iki binlerdeyiz.
kimi? Böyle
Fişek.
<sighs> Oy, oy çok uykum var.
Solda.
Georgopol'a gidelim. Adam buraya doğru verecek. Belki Georgopol'da adam vardır.
Hadi. Bunlar ölmeye mi gidiyor acaba? Hoş böyle yapsam o adam bir koyayım kafa.
Şey, şeye drop'a atmış lan. atmış drop'u.
Şunu da bir koyayım Lux kafa direkt.
Uzakta ya.
Dedim bitti.
Benzin bitti.
Bir mermisi var. Aa. Tamam şunu alalım. Ah bunun da mermisini almışlar. Sis sis. Ben arbalet oynayacaktım değil mi? Aynen arbalet çalışacağım çok.
I got supplies.
Evet, buradan da buradan arbalet buradan da çıkıyor mu?
Çantamda yeri yok ki. Allah. Abi ona alır mısınız ya?
dört x bırakın.
Çantamızda yeri yok da.
Burada arbalet
Araba, arabada da benzin bitti. Benzin de yok.
Getireyim.
beni gördüler mi acaba?
Aynen ya, bir alsan iyi olur.
Görmediler, söyleyeceğim. Yani söylemeyeceğim, direkt arabada dolduracağım.
Oy Kadir mini desenine bak.
Oy oh, yine arbalet.
Marked a location.
Hani drop'a gidiyorsun.
Benzin yok ki benzin.
Ay.
Aldım iki tane benzin var.
Onu sen basana kadar adamlar alır bile drop'u.
Aa Muhsin. Bak. Hop.
Hı.
Aa.
Bende Scar var Kadir. Bende çift şey atayım.
Hop.
Var biraz.
Al, al şunu. Hop.
Araba, araba geliyor yüz on beşte.
Ay bak.
Araba mı geliyor?
Şu, şu, şu evler taraftan gidiyor baba baba.
Oy aynen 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 Kadir.
Nasıl abi? Hani nerede ki acaba? Var hasar mı vursam bundan? Oh, arkadan da sıkan.
Bunlar o kadar eksik yiyecek ki.
Duramaz onlar, duramaz. Onlar duramaz.
Ek.
Kadir atıyorum vallahi biraz.
Nerede?
Bende de çok az var.
Oo, güzel. Hadi. Bak.
Ay. Şimdi siktim.
Hop. Nerede? Heh, neymiş? Ama çok yani boşuna mermi harcamak beni.
Kadir oyundaki sesini aç.
Hadi.
Ya aç sen de aç. Araba geldi. Bizim bizim adam mı?
<laughs> Bir de bunları ya. Bot ya, bir de bak ne kalacaklar araba diyorlar.
Oğlum Scar var ya. M dört yok ki, Scar var.
Hadi.
Hı.
Atlasana oğlum.
Geliyorum bekle. Ne?
Üç.
Şimdi ama.
İki oldu.
Yo. Yok ki.
Ben de basacağım. Aa, o bastı zaten.
Aa, yok yok.
Ben de basayım. Full. Al. Abi ben içeri ah. Ya G'ye basınca bak, G'ye basınca normalde dışarı ve içeri gitmesi lazım ama.
Enemies ahead!
Ay altı yüz var. Abi şuradan çıkan birini şöyle bir koysam kafaya var ya. Onu
Başla ya, şunlara eksik verseydik.
bir daha atsam ama atamam.
Buralara bir yere gitti. O araba buraya bir yere gitti. Daha buralarda bir yerde. Her an tarayabilirler.
Bakalım şu, bakın. Şu arabaletin asaletine bak. Abi.
Bir tane
Heh,
Ne kadar drop
daha drop.
V'ye bas.
attı. Drop attı yüz kırk beş.
Hoppa.
Araba şu ortada duruyor bak ortada.
Adam var, adam var.
Hani hani. Hani hani adam.
Yedi benden bayağı yedi.
Hadi.
Abi. Şuradaydı olsun bir.
Bomba çektim he.
Molotof atsam daha iyi aslında ya. Aa nasıl gitmedi la?
Bir dakika, ikisini de birden alacağım.
Şurada adam he.
Abi iki kişi. Ya iki kişi mi?
Dal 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 raşla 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 raşla.
Arkadaşı neredeymiş bunun bakalım.
Aa bu ne ya?
Ar arkadaşı yok.
O ne ya abi?
Hadi gidelim o zaman.
Arkadaşı yok. Abi hayır hayır.
Bekle bekle. Hı. Abi Kadir sürse daha iyi araba. O daha iyi sürüyor da salar mısın? Heh. altıyı dörde çek. Heh, tamam.
Ben buraya bir şeyler attım. Uzun hızlı çekim, dipçik falan ihtiyacı olan alsın.
Aa dipçik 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 dipçik, onlara ihtiyacım var. Dipçik. Adam bizi kesiyor Kadir, adam bizi kesiyor tepede bir yerde. Oo.
Watch out!
Kadir adamlarda silah yok galiba.
Aa vallahi gördüm. Hı, bulsana birader.
Kadir adamların hiçbir silahı yok yalnız.
Enemies ahead!
U M P falan var adamlarda.
Hadi. Nerede?
Hadi raşla o zaman, raşla. Raşla. Arabaya al, raşla. U M P demirden geçiyor diye.
Bekle.
Geliyor da.
Yedi bir body.
Nerede bu ya?
Ya onları arkaladılar.
Abi adam nerede? Adam yok. Hani? Vallahi yok. Aa gördüm.
Kasıyor.
Bir tane daha body yedi. Bir tane daha body yedi.
Marked a location.
Orada mı? Aa abi gördün mü? Bunlar sis mi atıyor? Bir yere iki tane satmazsınız be. Bunlar ne?
Arabayla raşlayın ya öyle.
Oy adam bana atıyor.
Ah bana geldi. Ah.
Bir numara arabayı bana sal, şimdi onlara gidek yavaş yavaş. Ben onları şimdi tam böyle kapışmalık yerine gideceğim. Böyle tam yerine gideceğim. Diyeceğim de bir numara bastı bile.
Haydi.
Kadir biz tepeye doğru gidiyoruz.
Aha arbalet var. Bir bende arbaletle emosyon var.
Enemies ahead!
İyi oynayamayabilirim.
Gel. Ben de gel yetersen.
Burada ne yapıyor?
Beyler orada iki üç kişi var ha. Başkalar iki yüz yön.
Neredeler ki?
Enemies ahead!
Şu tarafta.
Ben göremiyorum.
iki yüz.
Adam göremiyorum.
Var var. Var var var. Benim leşimi çaldı biri.
iki yüz önünde. Heh, nerede?
Arabaya gel. Arabaya gel. Arabaya gel. Bir numara gördüm yerine. Direkt kafa atacağız.
Bende silah yok ki.
Gördüm bir tane ensesinden body yedi benden.
Bir, bende crossbow var.
İstersen öbür silahını al.
Bir de Mosin var.
Ay sisin içinde buralarda.
Aha.
Marked a location.
Baydı mı bitirir.
Aha.
Marked a location.
Abi orada adam vardı. Nereye gitti? Kayboldu adam. Adam vardı, kayboldu. Vallahi.
Kaçmış ya. Vurmuştum abi bu adam.
Burada burada fazla, fazla ileride değil.
Nerede?
Bir
Buralarda yani.
hep buralarda adam
Yerde pusuyor.
Marked a location.
vardı ama şu an nerede bilmiyorum. Heh, tamam. Allah! O bir sıkan ateş edemedim.
Of oyun çöktü benim. Oha. Oyun çöktü göremedim ama.
Abi,
Adamın yattığı yere bak ha.
abi ateş edemedim ya. Ya ne oluyor bu oyuna ya?
Hadi gidelim.
Gidek gidek.
Kendi kendine bir şeyler oluyor, anlamadım. Ay dört dört dört. At şunu.
Ne yapacaksın abi, izliyor musun?
Tamam.
İyi. Sonra ne? Bu el var ya bir win aldık mı çok güzel artı verir yalnız.
Let's go. Ha.
Kaç tane iyileşim var?
Oyun
Öyle söylesin ki.
Ben bakmışım bir şey ki.
İkileş de oyun sonuna kadar artı verir win aldığımızda.
Crossbow.
Hadi. Alan alan beyler. Alan.
Oha. Heh, tamam, şunu alalım.
Sen nerelisin? üç numara.
Benim bile bileşim çaldı ya az önce bu ibine.
Ben nerelisin sen?
Sen nerelisin üç numara?
Bartın.
Türkmenim.
Ee,
Bartınlı mı desem acaba Zonguldak'a yakın.
iyi iyi.
Ee, evet. Türkmenistan'da.
Ne?
İyi iyi.
Uuu, işte.
Ayıp ettin sen iki de iyi.
O da Koreli. Koreli.
Aynen alanda alırız.
Koreli.
Öbür taraftan tutsak.
İki numara. <laughs> İki numaraya soracağım da sen Arap, sen Korece biliyor musun?
Oğlum burada adam olabilir ha bak.
Burası da iyi.
Abi harbiden ha. Oy Allah. Vallahi çatsa fight.
Dağlarda pusan olabilir ha.
Bakın şöyle hop.
Arbalet de ne ya?
Bam. Oy. Lan. Bakın şöyle. Hop.
Ya bak şuna de ki. Çocuk. Tamam. Tamam. Mor.
He, o duyuyor zaten seni, duyuyor duyuyor.
Tamam söyle.
Tamam duyuyor seni, duydu.
Tamam. Şu boş ver aman olsun.
<laughs> Oha uçtu. Biz de yaparız.
Drop hatta var ya.
Niye olmuyor bizde?
Tek mi Kadir drop'a?
Z ile zıplamak işte.
Bak şu an.
Hah.
Aslında var ya, herkes bir yere böyle tutsa bak ben burayı tutsam daha o köşeyi orayı falan daha iyi görürüz ha.
Oldu. Abi niye olmuyor? Hop.
Of oyun burada kastı Kadir, benim bu tarafta kastı oyun.
Oyun benim bu taraf kasmış.
Burada her zaman kasıyor. Burada bug var.
Yani bilmiyorum, ben de kastı valla.
Hop bam.
Bir köprüden geçerken bug alıyorsun.
Marked a location.
Git hop.
Her zaman kasıyor.
Ya oğlum bu YouTuber'lar da hep oluyor.
Bu sezonda düzeltmediler.
Enemies ahead.
Hop. Oğlum bende niye olmuyor?
Arabasız yürüyerek burada yürüyeceğiz.
Hı hı.
Hadi ya.
Büyük hasta.
Of kastı.
Bende hiç kasmadı.
Bir yerden adamlar geliyor.
Bilmiyorum. Şu ha.
Hani nerede?
Dön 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 dön. Dön. Yap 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 yap.
Enemies ahead.
Ya, aa bakın orada araba var. Aynen. Orada araba var.
Uu, şimdi kastı. Ha, araç drop alıyor. Drop alıp geliyor.
Enemies ahead.
Drop alıp geliyor. Sprey atın beyler. Bize geliyorlar.
O aynen aynen geliyor Kadir. Kadir geliyor, yat yere, zele zele sıkacağız şimdi. Bekle buraya gelsin, zele sıkak.
Sprey sprey.
Bu hani araba nerede?
Nerede de? Sıkmayın abi, sıkmayın. Buraya doğru gelsin öyle sık.
Abi.
Sıkmayın.
İnşallah tek atarım ya.
Kadir gel. Neredeler ki sıkın diyor amına koyayım.
Enemies ahead.
Abi.
Ha geldiler. Geldiler abi.
Bomba. Bomba çek.
Nerede de?
Önümüzdeler.
Ay!
Bir numara Allah için nasıl açtı?
Olur.
Marked a location.
Bir baygın.
Şurada da var.
Cam basıyorum.
Marked a location.
Tamam cam basıyorum. Adam iyi oynuyor.
Abi beni kurtarmayacaklar. Çok üzgünüm. Ah, ah bitti bitti.
Helal olsun lan.
Vallahi bittiler.
Helalsiniz oğlum. Helalsiniz.
Bak üç numara.
Helalsiniz.
Alacağım alacağım. Dur bir saniye.
Ben M yirmi dördü aldım. Groza'yı da alıyorum.
Tamam.
Birini aldım.
Yine bu tek atamadım ya abi.
Var M K var M K.
Uzun. Uzun mu?
A- a- araç aynı drop'a geldi.
Tamam.
Başka araç.
Tamam. O buraya da gelir.
Buggy araç.
Bir benim bir tane
yüz otuz taraflara gitti.
başka bir şey almam lazım.
yüz otuz yüz elli.
Aa, işaret şey varmış bunların.
Geliyor geliyor. Buggy bize geliyor. dört numara. Arkana bak.
Nerede abi?
Ay ay ay.
Aynı yerden geliyorlar. İki buggy, iki buggy.
Ha.
Bak bir buggy burada.
İki tane mi?
Abi
Bir buggy de yaklaşıyor, yaklaşıyor.
Görmüyorum ki.
Nerede? Oy ay ay ay.
Keşke sıkmasaydın.
altı x Groza sprey atacağım karşıma inşallah.
Bunlar ne yapıyor?
Ya susturucuyu
Ay.
Biri burada ha.
kim taktı ya?
Hayır ya, arbaletimi ver sen benim. Oy altı mermi tamam.
beş elli altı lazım.
Bak sis bombasını, sis bombasını falan özellik alın.
Tamam şunu at. Şunu da at.
Oğlum dur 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 A V M buldum, dur A V M buldum.
Oha, A V M'yi görmemişler. Abi şunları hep almam lazım benim.
Siz basın, ben A V M buldum.
Tamam ok.
Yengem mi ne? Alo, alo, alo.
Abi oynayın Kadir'le, o Kadir'le oynayın abi.
Onu da at. Abi şunu da at.
Aa, burada burada.
Oğlum, almayacaksın da.
İşte, çifte.
Tam altı x'imi buldum. Üç. Bir tane daha vardı. O nerede?
Abi hepsi üstte abi, hepsi üstte.
Bunlar
Hepsi üstte.
Bir tane daha. O da buradaymış. Abi ya almayacaksın biraderim.
Kadir A V M var bende, içinden geçerim valla.
Almayacaksın böyle silahları. Aynen almayacaksın.
headshot yedi, headshot yedi.
Abi yemiyor adam.
Sonuncu da headshot yedi.
Nereden sıkıldı ki? Nereden sıktılar ki acaba?
Yedi benden bir body.
Bir...
Aferin, yemiş o benden.
Tamam.
Zaten biri baygın onun. İki baygını var orada.
Abi gelmeniz lazım, basıyoruz abi, gelmeniz lazım. Kadir basma tek başına, dört kişiler.
Ben de crossbow var.
Watch out!
Crossbow, crossbow abi ne yapabilirim? Şöyle üstten atıp onları vurmam yok mu? Oha çok uzaktalar bunlar.
Geliyorum.
Bir inşallah vururum.
Geliyorum.
İç iki taneyi. Hem iç. Bu nasıl bir
Aldık win aldık,
Aferin.
challenge'tı ya?
hadi bakayım. İyi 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 iyi.
Bu ne?
İyi artı alacağız Kadir.
Bu ne?
Bu elden sonra Livik oynuyor Kadir, full Livik, full Livik oynuyor.
Hop.
Artı otuz dört.
Abi o neydi?
altı otuz dokuz.
Bu ne? Buranın beşinci adada.
Ben de kabak fotoğrafını yaptım arkada.
Evet dostlar, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'ıma emanet olun. Çok iyi günler. Bay bay. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.